Hayır, hayır. Oradan sizin arayacaklar bizim.
Anlaşıldı mı? Faik Bey Caddesi, Pasif Petrol yakını. Vatandaş çoğunlukları ayrıca sosyal mesafe kuralına uymayan şahıslar mevcut. Ayrıca merkez elli dört on altı sizin de bir ekibiniz megafon marifetiyle vatandaşları konu hakkında uyarsınlar. Bu şekilde takip
Sağlığı için lütfen evinizde kalınız. Zorunlu olmadıkça dışarıya çıkmayınız.
Bakın şu an çok iç içe duruyorsunuz. Sosyal mesafeyi koruyalım. Biraz daha ayıralım böyle. Biraz daha. Malumunuz bak virüsten dolayı biraz daha duyarlı olmamız gerekiyor.
Salgın nedeniyle evinizde kalmanızı tavsiye ediyoruz. Lütfen.
Sosyal mesafeyi koruyoruz. Mümkün olunca kendimize dikkat ediyoruz. Sosyal mesafeyi koruyoruz.
Evdeyken bir şeye ihtiyacınız olursa da yüz elli beşi arayarak da talepte bulunabiliyorsunuz. Yardımcı oluyor.
Yani hani yüz elli beş emniyet her zaman yanınızda sizin. İstediğiniz zaman arayabilirsiniz.
Biz zaten sizin yanınızdayız. Bir ihtiyacınız olursa yüz elli beşi arayabilirsiniz.
yüz elli beşi arayacağım telefonla.
Ne diyeceğim? Canlı bağlantı. Şu anda canlı bağlantı. Ben şimdi eve gidip yüz elli beşi arayabilirim.
Ararsın.
Engelli çocuğum da var.
He var.
Özürlü çocuğum.
Tamam.
Hadi iyi günler.
Hadi iyi günler.
Hadi hoşça kalın. Allah devlete da razı, razı olsun.
Evinizde kalınız. Zorunlu olmadıkça dışarıya çıkmayınız. Sosyal mesafeyi koruyalım arkadaşlar. Sosyal mesafeyi koruyalım. Mümkün olduğu sürece de evimizden çık.
Değerli vatandaşlarımız, sizin ve sevdiklerinizin sağlığı için altmış beş yaş üzeri ve kronik rahatsızlığı olanların sokağa çıkma yasağı bulunmakta olup, ayrıca diğer vatandaşlarımızın zorunlu haller dışında evlerinden çıkmamaları hayati önem taşımaktadır.
Değerli vatandaşlarımız, sosyal mesafeyi koruyalım, toplu halde durmayalım.